Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. DLS 2024'te nasıl hızlı para kasılır onu anlatacağım. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Oyun ekranımıza geçtik. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen ilk maddemizle başlayalım. Para kasmanın olmazsa olmazı buradan kulübüme girip tesislere girip stadyumumuz. Stadyumumuzu ne kadar yükseltirsek o kadar fazla maç sonu bonus alırız. Kendi sahamızda oynadığımız maçlarda ekstra stadyumumuz için bonus alırız. Onu da bir maça girip hemen göstereceğim zaten ama ilk önce buradan başlayayım maça girmeden dedim. Bu stadyumunuzu olabildiğince paraya kıyıp ilk başta fulllemeniz gerekiyor. Benimki full, kapasitesi full, yani önemli olan kapasitesi. Sonra şuradaki görevler var. İkinci öncülümüzde şuradaki PES ve görevlerimiz var. Görevleri de hemen göstereyim. Evet, bu kısımda sol altta mücadeleler diye bir kısım var. Buraya girdik. Buradaki soldaki ücretsiz görevleri yaparsanız buradan da belli bir miktar para alıyorsunuz. Haftalık, kariyer ve Dream League Live şeklinde 4 tane kısım var zaten. Stadyumdan bahsetmişken hemen şöyle üçüncü ve en önemli öncülümüze geldik. Gerçi görevler bir öncül olarak sayılır mı bilmiyorum ama önemi yok zaten. Hemen buradan kariyer kısmına giriyoruz. Kariyerde sonraki fikstür yazıyor bakın sol üstte. Ona basıyoruz. İşte burası çok önemli. Mesela ben bu maçı oynayacağım ama neden? Şimdi ev sahibi ve deplasman var bildiğiniz gibi futbolda. Oyunda da var ve Real Madrid benim, yani sol taraftaki benim. Eğer sol taraftaysam kendi stadyumumda oynayacağım. Bunun için stadyum bonusu alacağım ve stadyum bonusu çok önemli. O yüzden stadyumumuzu yükseltin dedim. Sağ tarafta isek biz, Real Madrid kısmı sağ tarafta olsaydı bu maça girip oyna deyip hemen maçtan çıkacaktık. Örnek olarak mesela bu maçı oynayayım ben. Hemen geliyorum. Evet, maç bitti. Maçın adamı Lionel Messi olmuş. Bakalım şimdi bize ne gibi paralar verecek. Şimdi 1-0 yendim. Çok gol atamadım tabii. Ama bakın sol üstte gördüğünüz gibi bir bonus yazıyor. Video işareti var. Onu alacağız ama öncelikle bir neler gelmiş ona bakalım. Maçı kazan. DLS Legendary ligindeyiz. Ne kadar yükseklikte bunu yaparsanız o kadar çok para veriyor. 36 tane buradan altın gelmiş. Sonra atılan gol 1 diyor. 6 vermiş. İşte ne kadar çok gol atarsanız o kadar çok para alırsınız. Yani öyle güzel gol atmaya değil de para kasacaksanız hızlı hızlı basit basit goller atın. Ne kadar çok atarsanız o kadar altın alırsınız. Gol yenmeyen maç 8. Gol yememeye de dikkat edin. Ev stadyumu bonusu. İşte en önemli yer burası. En çok para bundan geliyor. Ev stadyumu bonusu diyor. 52 altın vermiş bize. Full olduğu için, max olduğu için stadyumumuz. Bunun için dedim size stadyumunuzu yükseltebildiğiniz kadar maksimuma yükseltin. Final ligi, bu ligi bitirmişim, ondan böyle şey veriyor. Tabi 11. olmama sebebi de deplasman maçlarını oynamayıp iç saha maçlarını oynadığımdan kaynaklı 11. olmuşum. Bir de ticari bonus. Onu da göstereceğim. Hemen maçtan sonra onu da göstereyim. Aklınızda tutun, ticari bonus 10. Şimdi bonusumuzu bir sol üstten izleyelim. Reklamı izleyip geleyim ben.
Evet, şimdi reklamımızı izledim. Bakın sağda da 100 altın vermiş. Bu arada neden ev sahibi çok daha önemli? Şimdi mesela 100 altın bonus verdi ya, neden? Çünkü bonus izlemeden önceki kazandığımız toplam para 112 altında dikkat ettiyseniz ve ondan dolayı 100 altın vermiş. Eğer bu altın 100'ün altında olsaydı veya mesela 50 olsaydı altın kazandığımız toplam altın bonus olarak 50 altın veya kaç altın aldıysak o kadar verecekti ama 100'ün üstünde bir altın kazandığımız için ev stadyum bonusuyla beraber bonusu da en az 100 vermek zorunda. Bazen ya benim önceki çektiğim videolara bakarsanız DLS ile ilgili bazen 200 altın veriyor. Neye göre veriyor hiç bilmiyorum. Bazı arkadaşlar da o videolara yorum yapmış. Bana bonus gelmiyor, nasıl yapabilirim falan diye. Ya internete bağlı değilsinizdir ki yani bu olmuyor galiba DLS'de de. Yani internetinizi yine de kontrol edin. İnternetinizin iyi olmasına dikkat edin. Geri kalan sebepleri ben maalesef ki bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara arkadaşlara yardımcı olursa sevinirim. Konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Uzun zamandır video çekmediğim için unutmuşum. Evet, devam dedik. Bu arada ticari bonusu da hemen şöyle kulübüme girerek göstereyim. Sol üstte bakın ticari yazıyor. Bastım. Ben bunu fullledim. O yüzden 10 altın verdi. Bonus maç kazançları. Yani daha da fazla kazandırıyor. Yani bu ticari merkezde stadyumdan sonra fulllemenizi çok şiddetle tavsiye ediyorum tabii para kasacaksanız. Evet, şimdi bakalım başka bir şey kaldı mı? Bu arada bakalım All Star diyor. Ev sahibi maçları yapacaksınız. Mesela bu maçı da yapmayacağım. Ben hemen oyna diyorum. Sağ taraftayım gördüğünüz gibi. Böyle olduğu durumlarda hemen geliyorsunuz. Oyundan çık diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bitti, bu kadar. Şimdi ana menüye dönelim. Bir ne var? Şimdi Dream League Live var. Burada turnuvaları yapmanızı öneriyorum. Yani turnuvadan turnuvaya değişiyor ama turnuvaları olabildiğince yapın. Bu Dream League Live'da da liderlik tablosu var. Bakın bunda oynadıkça fazla sıra yükseliyorsunuz. Burada eğer altın kasmaysa amacınız 6. olursanız oynayarak oynayarak bu 400 altın veriyormuş. Eğer birinci olursanız da 100 elmas veriyormuş. Yani hangisini istediğinize göre oynama şeyiniz değişir. Evet, şimdi bakalım başka ne var? Bir de şey vardı, senaryolar. Senaryolarda da bir senaryo veriyor size. Mesela 2-2 diyor. Bu takımı kontrol edeceğim diyor. Eğer yenersen diyor, hedefin galibiyet diyor. Eğer galibiyet alırsan diyor, ödül olarak 75 altın vereceğim diyor. Eğer bu görevden memnun değilseniz video izleyip sağ alttaki tuşa basıp tekrar çevire basıp görevi yenileyebilirsiniz. Şöyle bir bakıyorum. Şu an çok bir başka bir şey kalmadı gibi. Bu kadar. Dediğim gibi bu dediklerimi yaparsanız hızlı bir şekilde para kasacaksınızdır. Umarım para kasarsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle nereden nereye gittiniz bu video sayesinde gibi şeyler yazmayı unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Gerisi sizde. O zaman ne diyoruz? Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.